C.
Ay ay ay. Ay.
Ne yapıyorsun burada bacaksız?
Anılarımı yazmaya karar verdim. Ama aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Gelmez tabii.
Nedenmiş o?
Çünkü çok sıkıcı ve çok tek düze bir yaşantım var da ondan.
Hı?
Oysa ben anılarımı yazsam 80 günde devre alem kadar satar. İnan bana.
Ama sen sürekli dünyaya gidip gelebiliyorsun. Orası çok renkli, harika bir yer. Oysa burada her şey aynı.
Bak, sana bir akıl vereyim Gorfo. Sen benim anılarımı yaz. İnan bana en çok okunanlar listesinde ilk 3'e girersin.
Aa, işte bu harika bir fikir. Hadi Şoker, bana en ilginç anını anlat.
Of, hepsi birbirinden ilginç.
Biliyorum.
Hangisini anlatsam acaba? Ah, aklıma geldi.
Aa.
Bundan yıllar yıllar önce ben daha dünyada bir oyuncakken.
He. Demek o kadar eski bir anını anlatacaksın ha Şoker. Bak şimdi çok heyecanlandım.
Of, sözümü kesme Gorfo. Zaten geçmiş zamanı hatırlamaya çalışıyorum.
Hı hı. Tamam tamam.
Biliyorsun, dünyadaki sahibim son derece güçlü ve karizmatik biriydi.
He.
Tabii bana da son derece düşkündü. Bir gün kendisini İngiltere kraliçesi ziyarete geldi.
Gerçekten mi?
Kadıncağız beni onun odasında görünce karizmama dayanamadı tabii. Ve sahibimden kibarca beni istedi.
Gerçekten.
Sahibim buna şiddetle karşı çıktı.
Vay canına.
Zavallı kadın o kadar üzüldü ki ziyaretini yarıda kesti ve geri döndü.
İnanamıyorum.
Bu iki ülke arasında öyle büyük bir krize neden oldu ki az daha savaş çıkıyordu Gorfo, inanabiliyor musun?
Şoker, sen oyuncakken de inanılmaz ve dayanılmaz biriymişsin.
Ne sandın? Akıllım. Tabii ki öyleyim.
Harika. Merhaba. Piero, bana bir anını anlatır mısın?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Oyuncaklar ülkesindeki herkesten bir anısını anlatmasını istiyorum. Sonra bunu kitap haline getireceğim.
Oyuncaklar ülkesine geldiğim ilk günü benim için en önemli gündü.
Hay canına.
Kulina o gün bana şöyle demişti. Oyuncak olarak dünyada geçirdiğin 25 yıl boyunca yüzün hiç gülmedi. Gözünde hep bu damla, yüzünde hep hüzün oldu. Ama artık istediğin kadar gülebilirsin. İşte o anda dünyalar benim oldu.
Ay çok güzel.
Sonra gülmeye başladım. Bu benim ilk gülüşümdü. O yüzden o anı hiç unutmayacağım Gorfo.
Bu çok tutacak bir anı. <laughs>